Gelelim diğer bir konuya. Cumhurbaşkanımız aldanmak ve aldatılmak hakkında bir açıklama yapmış. Genelde biraz çelişki var gibi geldi bana. Var mı yok mu yorumlara sizler yazarsınız. İzleyelim görelim.
Siyasi hayatımda ne aldanan oldum ne aldatan oldum. Bundan sonra da ne aldanan olacağız ne aldatan olacağız.
Tabii tabii.
Aldanmışız. Gerçekten safmışız. Şahsım başta olmak üzere tüm ülke yanlış yönlendirildi. Aldatıldı. Rabbim de milletim de bizi affetsin. Açıkçası biz son ana kadar Barzani'nin böyle bir yanlışa düşeceğine ihtimal vermiyorduk. Demek yanılmışız. Obama döneminde Zeytinlik Harekatı olarak değerlendirilen o süreci Sayın Obama'yla defalarca konuştuk. Ama hep aldatıldık. Bir değil.
Duydunuz, hep aldatıldık diyor. Ya ne aldanırız ne aldatırız diyen adam hep aldatı- aldatıldık diyor. Ve insanlar alkışlıyor, normal karşılıyor. İşte bizim en büyük sıkıntımız ne biliyor musunuz? Yöneticilerimiz, hükümetteki yöneticilerimize itibarımızın aslında